Selamun aleyküm arkadaşlar. Güvercin dünyasına hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir canlı yayın yapmıyorduk. Miro güvercinlerin kümesindeyiz. Bir canlı yayın yapalım dedik. Akşam yemlemeye geldik kuşlarımızı. Şöyle göstereyim. Gel. Kuşları yemlemeye geldik. Kuşlarımızı yemliyoruz. Teşekkürler Ahmet Yasin Nurcan. Aleykümselam. Şöyle size yavrulardan biraz göstereyim. Şöyle bir tane burada kepez yavrumuz var. Gördüğünüz gibi. Bir tane de burada kardeşi var. İkisi de yağlı olur. Atlıyor durmuyor yerinde. Bu da bunun kardeşi. Burada yine bir tane var. Kepez yavrumuz. Gördüğünüz gibi. Pası ması muazzam olacak bu kuşun. Tepesinde hafif bir tık bozukluk var. Burada bir tane yağlı yavrumuz var. Evet Ahmet Yasin. Tepeliler çoğalıyor. Burada bir tane yeni çıkmış yavrumuz var. Şöyle göstereyim. Kuşlarımız böyle arkadaşlar.
Benim kuşlardan. İki tane tepelim var onlardan. Şu tepeli gördüğünüz, şuraya yakınlaştırayım. Bu da kendi yavrum. Beli kapalı. Bu kuşun. Paçalar gri. Bu da benim kendi yavrum. Erkek çıktı o. Nasip olursa şununla eşleyeceğim. Altta gösterdiğim kuş da bunun yavrusu. Yağlı olan. Bununla şimdi şu kendi yavrumu eşleyeceğim. Burada gördüğünüz kuşu. Bakalım nasıl bir yavru verecek onlar. Bu yavru da bunun yavrusu. Şuradaki tepelinin. Resasi Miro'dan çıkma bu da. Şu arkada gördüğünüz kuşla eşleyeceğim onu. Bakalım nasıl bir yavru atacak. Böyle üretiyoruz Miro'ları. Üretmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Akşam da geldik, can sıkıntısı, bir canlı yayın yapalım dedik. Amin, Allah razı olsun Ahmet Nurcan. O tepelinin, alttaki tepelinin babası da bu. Tepe kanlı yağlı. Bu da onun eşi. Ayıracağız bunları. Yavru biraz daha, yavrular büyüsün. Bu dişiyi ayıracağız biraz dinlendirip. Şu arkada gördüğünüz tepeliye vuracağız. Bu annesi, bu arkadaki onun yavrusu. Yine bunun kanında da bu erkeğin kanı var. Kendi kuşlarımdan hepsini ürettim ben. Bu iki kuş bana yavruyken gelmişti. Böyle tepelileri çoğaltıyoruz. Şimdi hızlanacağız inşallah. Tepeliye ağırlık vereceğiz. Bakalım sonuç ne olur. Hakkımızda hayırlısı. Bu kuşla nasip olursa şu kuşu çalışacağız. Daha iyisini üretmek için. Şöyle göstereyim. Bu ilk aldığım yavruydu. Tepelilerin yavrusu.
Yağlı bir erkeğimle şuradaki dişiyi çalışmıştım. Onun yavrusu. Bu kuş. Sonra bununla bunları eş ettim. Bu ikisinin yavrusu da bu sene eşlemiştim bunları. Böyle gördüğünüz gibi. Böyle iki tane yavru verdi. Biri tepeli, biri kapalı. Yağlı ikisi de. Şimdi işte bu dişinin biraz birkaç gün sonra bu dişiyi ayıracağız. Dinlendirip sonra tekrar eşe atacağız. Bakalım nasip olursa şurada gördüğünüz kuşla eşleyeceğiz. Böyle üretime devam ediyoruz arkadaşlar miroları. Bakalım nasıl olur, nasip ne olur. Bu sezon şükür bayağı bir yavru aldık şu anda. 2020'nin son yavruları burada işte. Bunlar buradaki 2021'in yavrusu. Bu yanık büyümüştü bu yavru. Ben bunu ayırdım. Şuradaki kuş da bunun kardeşi aslında. Bu kuşla bu kuş böyle olması lazım. Bunlar kardeş, ikisi de yağlı. Bunları ayırmıştım birbirinden. Üste aldım onu. Bu zayıf kalınca dedik ki böyle yapalım. Arkadaşlar videoya like atarsanız sevinirim. Destek olun. Şöyle bu senenin yavrularını ben size göstereyim bir de. Bu senenin yavruları burada. Aldığım yavrular. 1, 2, 3 tane. Şu yağlı. Burada bir tane dişi var. Dinlendiriyoruz. Onu da eşe atacağız. Şurada iki tane kuşumuz var. Üstte kalmış. Onları da aşağı alalım. 6 tane yavrumuz var. Yeme düşmüş burada. Hazır. Burada iki tane dişimiz var. Bu dişiyi daha eşe atmak nasip olmadı. Kızgınlık yumurtası yapıp duruyor. Şimdi orada içeriye eşleyince bunu da orada bir yağlı kuş var, ona vuracağız. Bunlar da bizim bu senenin yavruları. 2020'nin son yavruları arkadaşlar. Böyle devam ediyoruz üretime. Gördüğünüz gibi.
Akşam can sıkıntısı. Mirolara geldik. Ve aleykümselam Mehmet Şenol. Arkadaşlar videoya like atarsanız sevinirim. Hepinize teşekkür ederim. Buradaki kuşların hepsi anaç. Çoğusu kendi kuşum. Kendi yavrularım. Kuşların ağırlıklı babası size gösterebilirsem şuradaki kuş. Yağlı kuş. Baba bir tane baba bu. Bir tane de şurada yumurtada yatıyor. Kuşlar bu yavrulardan çıkma. Yok İstanbul'u Mehmet Şener. İstanbul'dayız. Ağırlıklı bu babadan gelme gösterdiğim gibi size. Şurada arkası dönük şimdi. Gördüğünüz gibi kuşlarımız böyle. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Like atıp paylaşmayı unutmayalım. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.